Hepinize selam akşam özellikle Granny'den kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Granny'yi final yapmak istiyorum. O zaman da Granny bitirmek. Bu arada bu Granny Multiplayer değil. Gerçek Granny yükledim. Ben de Granny Multiplayer de var ama gerçek Granny'yi bitirelim. Önemli. Easy mod diyeyim. Hadi easy'de bitirelim arkadaşlar. Yani hayalet modda olmasın yani. Easy'de bitirmek daha iyidir bence. Korkmayalım. Granny bizi görebilsin. Çok rahat olmasın. Ve Granny'den kaçıp bu oyunu da bitirelim arkadaşlar. Videoları birleştirsem mi acaba arkadaşlar? Aynı zamanda Dark Riddle'la çektim. Birleştireyim arkadaşlar ben. Birleştireyim. Dark Riddle 2 ve Granny diye. Dark Riddle 2 ile çektim çünkü arkadaşlar. Evet, oyunumuz başladı değil mi? Şöyle şöyle Joker veya. Tamam. Arabayla mı kaçsak? Neyse, arabanın bir tane malzemesini bulmuşuz. Yeni götürelim hazırken arkadaşlar. Şöyle. Hazırken götürelim isterseniz. Dur, kasıyor. Aa, kasıyor. <laughs> Kasıyor kızım ya. Kızım diyorum abi, kasma. Şöyle. Oyun kasıyor abi. Oyun kasınca tabii ben de korktum. Rahattır. Rahata düştük abi. Ben bizi bulamadım. Çatla patla kremalı çörek, sütlü börek çek dostum çek. Burası için araba anahtarı değil mi? Şurada bir şey var mı? Yok. Yine her zaman gibi. Akü nereye takılıyor? Şuraya mı takacaktık aküyü? Tamam, taktım aküyü. Buradan parça shotgun diyor. Shotgun'un parçasını buldum. Onun kanalizasyona kaçmak değil arkadaşlar. İsterseniz kanalizasyonu da kaçarım ama ben kaçmıştım kanalizasyona. O yüzden istemiyorum. Granny bizi acaba şu an duyabiliyor mu? Gasolin burada. Oy, Granny oradaymış. Gasolin burada. Gerekirse alırız ama gasolini ben en sona mı bıraksam abi? Buradan da alabileceğim şeyler var tabii. Granny beni kovalamasa. Kovalıyor mu abi? Shotgun'ı buldum. Shotgun parçası. Arkadaşlar shotgun parçasını da buldum. Dakika 0.6. Şuna gidip aşağı atıp koyalım bence. İyi, rahata düşelim abi. Onu bana kapıdan kaçmak değil. Kanalizasyon malzemeleri de aramıyorum. Amacım benim arabadan kaçmak. Arabayla birlikte kaçabilelim. Şöyle. Arka kısmı kaldı tek. Şu kahverengi kısmı var ya arkadaşlar. Siz daha iyi bilirsiniz. Sağdan sollara donat.
Sağdan sola, üstten aşağı, soldan saldırdı. Not. Şöyle de bakalım, belki şurada da bir şey vardır. Bunu çekmemi çok istediğiniz, eğer yapamazsam öyle bir video olur yani abi yapamazsam. Yapamazsam yarına ya da farklı bir videoyu koyarım.
Ama benzin niye yapmıyorsun ha?
Yapacağım. Tamam. Şöyle şuradan çıkacağım. Selam abi. Selam abi. Adam kapıyı açtı gelmedi. Gel kanka, ben kitabı alacağım. Sen sağdan sağdan beyler bayanlar sağdan sağdan. <laughs> Gel sen kanka, sen şöyle. Spider Key'e gidip açalım. Gel şöyle. Örümceğin bug'ını yapabilirsem iyidir abi. Örümceğin bug'ını yapıp örümceğin oradaki şeyi alabilirim. Örümcek gelirken tam eğilmem lazım. Örümceğin bug'ını yapacağım abi.
Buraya kim elinde sürmüş Narsi'yi anlatmışsın sana.
Ben sürmedim.
Hı?
Ben sürmedim. Örümceğin bug'ını yapmamız lazım arkadaşlar. Örümceğin bug'ını yaparsak iyidir yani. Örümcek derdinden de kurtuluruz. Ve Granny oraya kapak koymuş. Tabi olmazsa olmaz. Şuradan dönelim. Şunu açalım dönerken isterseniz. Granny oradaydı, gördünüz mü? Şuna doğru. Alacak ya. Tamam. Vallahi gönder. Sağdan sola gönder. Evet arkadaşlar, Granny'e bakalım. Granny kırabilecek mi? Coşkulu dayı. Granny geliyor. Kırabilecek misin Granny? Kırabilecek misin? Aa, Granny direkt orada kaldı ya. Oraya bir şey atabilseydik. Git git. Git dostum sen. Sen git. Sağ olasın kardeş. Granny gitti arkadaşlar. Şuraya gidelim. Tamam. O bug'ını yaptım değil mi? Evet abi. Örümceğin bug'ını yapmışım ve buradan bana araba parçası verdi. İyi vallahi, örümceğin bug'ını yaparak kaçıyorum. Bay bay. Örümceği dondurdum amına. Dondu kaldı örümcek. Vah. Abi. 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 Sök şunu sök. Granny nene. Nene. Neneciğim.
Aa, iyi vallahi. Yine kaçıyorum. Beleşten. Beleşten. Nerede bizde bulutlar, bulutlar. Beleşten buldum ha, yakalanmadan. Senin Beşiktaş'tan bir büyük mü var? Olmaz olsun şampiyonluklar, kupalar. Cigaram yanıyor, kartal kafam pek zehir. Bana şanlı Beşiktaş'tan bir haber verin. Şu gidersek ah nerede bizdeki eski neşe. Granny'mize zaman kaybettirecek bu arada akşam burada. Engin'e parti getirmem gerekiyordu. Şöyle dönersin, nerede bizde bulutlar, bulutlar. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin Beşiktaş'tan bir büyük mü var? Olmaz olsun şampiyon kupalar. Cigaram yanıyor, kartal kafam pek zehir. Arka plan abi. Işınlandık. Evet, Engin'e partide buraya getirdiğime göre iyidir. Şuraya Engin'e partimizi takalım. Yani wrenchlemem lazım. Benim wrench'im nerede? Salday. Bulutlar, bulutlar. Spark plug mu kaldı bir tek? Spark plug, benzin ve arabanın anahtarı kaldı galiba, değil mi? Öyle bir şey. Yok, kaçış anahtarı. Benzin var. O Master Key mi kaldı? Ne kaldı? Şunu açıyorduk ya. Adı neymiş onun abi? Padlock Key. Evet, Padlock Key kalmış bir tek. O da kavunda olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Şuraya söyleyeceğim. Söyleyin. Beşiktaş'tan bir büyük mü var? Olmaz olsun şampiyonluklar, kupalar. Cigaram yanıyor, kartal kafam pek zehir. Bana şanlı Beşiktaş'tan bir haber verin. Bu yağmurlar, cigaram yanıyor, kartal kafam. Onu oraya koymamız güzel oldu. Şurada bir şey olabilir mi? Yok, buraya kimse bir şey koymamış. Gel sen Granny. Güzel bakacağım şeyler var. Aşağı kata bakarsak oradan bir şey çıkar mı? De padlock key lazım abi tek. Padlock key varsa abi sıkıştım. Uy, iyi kaçtım ha. Sıkıştım dedim, kaçtım. Neyse, bir helal olsun, uzak ederim ha. Dık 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 dık.
Şimdi bize Master Key lazım. Başka ne lazım abi? Kafamı karıştırmayın. Kitap yok, Master diyorum. Kitap. Şuna bir aşağı açalım. Padlock Key'i de bulacağız. Evet. Tek Padlock Key kaldı. Araba anahtarı gerekiyor mu acaba arabaya? Araba kaçışına araba anahtarı gerekiyor mu? Yukarı nereden çıkacağım ben? Gidip merdivenin önüne kapan koymuş Granny. Neden bize bulutlar bulut. Adana'dan yazma geçiyor bulutlar bulutlar. Koş koş. Aa, kapan sökmüş. Allah razı olsun. Şuradaysa araba anahtarı iyidir bence. İyi gidiyor olabiliriz. Tamam sen git alırsın abi sen şeyi anca. Buradan Kutik Plans var. Kutik Plans. Şimdi dur. Kutik Plans bizde kalsın abi şimdi. Oo, neyse bir şey olmaz. İlk yarışımız böyle oldu. Kutik Plans alıp hemen yukarı çıkalım. Granny'yi yukarı çekelim arkadaşlar. Granny gelsin onu kırsın biz yine şöyle şöyle derken tamamlarız gibi geliyor parçaları. Padlock gelirse işimiz kolay. Bir de spark plug lazım değil mi abi bize? Arabada çok ya. Bir de bize spark plug lazım. Spark plug'u nereden bulacağız? Öldük değil mi şurada bir yerde biz? Evet, şurada ölmüşüz. Kutu panelsi al. Granny'yi buraya çekmek bizim amacımız abi şu an. Ne de bizde bulutlar bulutlar. İçiyor bulutlar bulutlar. Şöyle geliyorum abi. Granny inşallah kırar. Granny kırar gibime geliyor. Oraya küçük bir malzeme attım çünkü Granny bana kırar gibi geliyor. Gelecek abi Granny hemen şimdi kıracak. Gel bakayım koçum. Çok yavaş geliyor koç dediğinde. Yallah hepsini kırdı bakayım. Çekice de hiç gereğimiz olmadı bu arada arkadaşlar. Granny her yerde aynı bug yapıyor. Girebilirsin. Sal git. Adam burada bekleyebiliyoruz, adam bir gitsin. Böyle bir şey mi olur abi? Gelip bir daha bakıyor. Kendi düşürdüğü şeyi gelip bir daha bakıyor ya. Granny şaşkın ya. Git hadi. Kendi düşürdüğü şeyi gelip bir daha insan bakar mı? Ben düşünmüşüm, gel benim.
Ha, sen de gitmez oğlum uyumasın, yemek yiyecek benim de.
Dur ya bakacağım ya.
Şarj olmadım aldık burada.
Dur bakacağım ya.
Allah, çok bitkinim annem yüzüme ihtiyacım var.
Bakacağım ya.
Çünkü inan bak şu 2-3 günde o kadar yıkandım ki tükendim.
Video çekiyorum, bakacağım.
Ben video çek bir şey demiyorum ama yıpranık, bitik, beynim böyle bakıyorum.
Sağ ol abi. Adam şey yaptı ve burada Plants duruyor değil mi? Katik Plants. Aslında Spark Plug buradan çıksa var ya iyi gider kanka. Cockle çıktı. Şu an şuradan bir tane alabilir miyim kanka?
Ve Granny bizi gördü bu arada. Safe key var. Öyle bizden gelsin bulutlar bulut. Ve bize bakıyor bu arada tip tipe. Tip tip bakıyor gerçekten. Bununla işimiz bitti mi? Aşağıya da keseceğiz değil mi? Safe key tamam. Anahtarı iyidir de abi sen niye şunu kapatıyorsun ya? Bu vardı değil mi abi? Nasıl gidiyor bulutlar bulutlar. İnşallah safe key'in içinden güzel bir şey çıkar abi. Boşuna bekleyemiyordum çünkü bu safe key'i. İnşallah içinden güzel bir şey çıkar. Orada kapağını fakeledim, gördünüz mü? Şu an kasayı açabilirim. Araba anahtarı. Şanslıyım. Araba anahtarı da hazır abi. Aç. Master Key. Master Key bana gerek yoktu ya. Oyun bana bile bile Master Key verdi. Yani böyle bir şey olur mu? Ben Master Key'i kullanmak istemiyorum. Mesela gidelim bulutlar. Master Key'i kullanayım mı kanka? Hadi la. Kullanacağım ben Master. Nerede kullanıyor, şu mu? Kullanılmıyor kanka, bırak. Bırak gitsin. Silahın anahtarı nerede acaba chat? Merak eden var mıdır yok mudur? Ben silahın anahtarını merak ettim açıkçası. Kanalizasyonda olabilir mi abi? Zaten araçların yarısı kanalizasyondadır. Öyle düşünüyorum ben, siz chat. Ha burası kapalı değil mi? Playhouse diyor bura. Küçük büyüme bug'ı vardı burada. Aşağı inelim mi? Gelin kanka aşağı inelim. Aa çok kötü hasar verdi. Buraya gelecek Granny. Buradan gidiyorum hızlıca chat. İyi midir chat? Speedrun isterseniz speedrun da yaparım. Açılmıyor. Yukarı kata bakacağız. Cheat seyit. Yazdı yardım bana. Bir numaralı kasayı açın diyor. Oradan geriye gelen bir şey gelir mi? Bir de gurbet teras var hepsinden de. Spark plug. Bana gerekiyordu abi. Spark plug getirdi oyun bana. Yemin ediyorum ki gerekiyordu spark plug. Bence buraya Granny gelecek. Öylesine iteyim ama. Nereden gelirsin Granny? Buradan gelmeyeceğine eminim de. Abi zaten Granny buradanmış. Ya Granny'yi biz bir kandıralım. Spider Key'ini düşürdü burada ana. Ana burada Spider Key'ini düşürmüş.
İyi kaçarız abi ya. 20 dakika sürer mi kaçışımız? Öyle bir şey sürer bence. Super Pro garaja götürelim abi. Kaçıyoruz. Bir tek şey kaldı abi. Padlock key. Bir tek padlock key kaldı. Kaçıyoruz. Buna ne yapacaktık? Şunu kesiyorduk. Tamam. Kestik mi taktık mı belli değil. Ne diyor? Benzin galiba. Benzinimiz nerede? İyi ya. Benzin dolduracağım yeri bilmiyorum ben bu arada. Siz biliyor musunuz oyunda benzin nereye dolduracağım? Kaporta kısmına bir yere mi dolduracağım? Yok kanka. Şimdi bırakalım şuraya. Biz kanalizasyona gidip bakalım. Kanalizasyonda olabilirler. Granny'den korkmuyorum bu arada abi açıkçası. Şöyle it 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 it. Tamam. İyi çıktım. Teddy'nin olduğu yere bakacağım. Teddy'nin olduğu yere de bir alet koymuşsunuz yani, Allah sizden razı olsun diyeceğim ama. Shotgun koymuşlar. Shotgun iyidir kanka. Teddy'nin yanına da aha ve Hell Crank koymuşlar. Well Crank neydi lazımdı? Well Crank'la bir şey çekiyorduk, evet. Ranking, ranking, we is okay. Bunu kullanın abi. Bunu kullanacağımız tornavida yerleri var abi. Şimdi tornavidayı alacağız. Tornavidayla da ihtiyacıma gelen bir alet gelirse tabii sevinirim.
Çocuğun yanına gitsinler, uyur çocuk aç karnına Çınar biraz anneni dinle.
Shotgun'umuz da hazır abi. Bak yemin ediyorum gideceğim anne.
Gidersen.
Yemin ediyorum gideceğim.
Ne zaman? Saat 7'de gidersin.
Dur anne şu bitsin. Bir saatlik bir yayın çekmiyorum herhalde. Evet. Silahla şuna mı sıkıyorduk? Evet chat. Sık sık sık. Oo, iyi vurdum. Avım iyidir. Kaç gündür PUBG oynuyorum ben. Ver şunu, ver şunu. Abi vermiyor. Ver şunu. Ah. Verdi mi? İn, in, in kanalizasyona chat. Açacağım şunu. Bir de kanalizasyondakini de açarız.
Ya.
Tamam vereceğim.
Aşkım.
Bir dakika aşkım, tamam mı? Vereceğim.
Spagetti yapıyorum aşkıma ya. Aşkım acıktı acıktı.
Arusty pet okey. Gerek yok abi.
Sevgilim acıktı. Abi sevgili
Aşağı ineceğim. Dur anne. Anne 2 dakika, tamam mı? Abini seviyorum. Abinin gülü.
Ama tatlı dayı duydum oynadı hep yakalanıyorum. Ne yapacağım?
Abinin gülü 2 dakika, tamam dur gösteririm.
Ama tatlı dayıdan
Abinin gülü. Abinin gülüdür. Göstereceğim abinin gülü.
tatlı dayı Tuşuyorum döndüğüme ofayatı var. Nereye takacağım?
Bilmiyorum. Zordu. Ben yayında bitirdim. İzlersin tamam mı? Telefonda. Tamam dur aşkım. Şimdi Granny çekiyorum. Bittiğinde vereceğim tamam mı? Lan yeni başlamadım kızım. Bir 20 dakika oldu başladı. Tamam mı? Hadi. Nereye kadar gelsem aletleri bulamazsam videoyu bitiririm. Dur. Sen de sıkılıyorsun biliyorum.
Sevgilim. Hadi annesi götür. Annesi de orada pastalar yaptı değil mi? Pasta oyunu vardı. Pınar Ali böyle pastalar yaptı orada. Dondurmalar yaptı. Bakın dondurma yaptı, pizza yaptı. Başka ne yapmıştın ya? Bir sürü şey yapmıştın.
Dondurma.
Çok güzeldi dondurma da. Dondurma her rengi vardı. Annesi götünü yesin. Ben bunu çok seviyorum. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Oğlum.
Yayınımız güzel gidiyor.
Evet.
Şey diyeyim abi 20 dakika olması iyi olmuş.
Bu benim kardeşim. Bu benim kardeşim.
Yayını biraz uzattık bunu biliyorsanız.
Oğlum benim çiçeğim ya. Sen de Anne götünü için götünü oğlum.
D3 abi. D3. D3 abi.
Seni çok seviyorum ben.
D3. Tamam vereceğim aşkım. Şu kanalizasyonu ineyim o kadar aşkım ya. O kadar aşkım. Sadece kanalizasyonu ineyim bu kadar. Anahtar bende zaten. Bir dakika bekleyemez misin aşkım ya? Ya aşkım bağırma gözünü seveyim. Yayının içine ediyorsun Alya ya. Yayının içine ediyorsun. Aşkım vereceğim bak gözünü seviyorum ki vereceğim. Tamam hadi gözünü seveyim ya. Vereceğim diyorsan vereceğim. Ben sana niye vermeyeceğim diye yalan konuşayım. Evet arkadaşlar bu yine bu kadar olsun. Şu kanalizasyonu sadece bir inceleyeceğim artık kanalizasyonu. Vereceğim kanalizasyonu eğer istediğim aletler yoksa videoyu bitiririm. İstediğim aletler varsa bilmem. Kaçarım yani. Yayın çekiyorum kızım, izliyorlar şu an beni. Tamam aşkım dur, izliyorlar şu an beni ya. Ve adam bir uçtu. Uçtu adam, uçtu chat. Biraz daha yavaş gönderseydiniz. Aa. Tek şey videomuz kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Sizlerle görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.